Merhaba arkadaşlar, Minecraft Spleef'in yeni bölümüne hoş geldiniz. Ama e, bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta Spleef oynuyoruz ama bu e, değişik bir spleef, böyle garip bir spleef, böyle normalde on iki yirmi dört kişilik falan kişiler oluyor, böyle kürekle bildiğiniz top atıp düşürmeye çalışıyorsunuz. Bu da top atıp düşürmeye çalışıyorsunuz ama bu bir ve bir yani duel Hive M C serverında buna basıp buradan unranked veya ranked'ı seçin. Ben unranked gireyim, buradan adam bulacak şimdi. bir vs bir spleef atacağız. Bul abi adam. Hadi abi. Biraz hadi lan. Şş, hadi. Heh, buldu abi. Leon U S B diye birini buldu. Bu arada şunu ben de bilmiyorum ne işe yaradığını ama siz bunu açın yani. Şöyle sağ tık yapın, açın. Şöyle kapatılıyor, şöyle açılıyor işte. Siz bu on kalsın. Açık olsun. Vay. Böyle bir vs bir atıyorsunuz abi. Çok garip bir map geldi ya. Bu ne? Şöyle abi hızlı bir şekilde atalım da cidden zor ama yani o kadar kolay göründüğü gibi değil. Hop. Hadi abi. Şöyle at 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 at. Düş lan. Hay abi ya. Neyse. Oğlum adam yukarıdan vuruyor ya. Ha, düşürdük. Güzel. Oğlum bak üstüme üstüme gelme bak ha. Adam ol. Böyle güzel böyle arkadaşlarınıza falan duelde atabiliyorsunuz. G G. Evet, G G. Kazandık. Adamı aldık. Ee, you punk ne demek? Hiç bilmiyorum valla. Ee, tamamdır, bir tane daha girelim. Hop. Bu ranked. Yenilsem de olur yani, eğlence için oynuyorum şu an. Kaybetsem de atarım yani. Siz şunu on yapın yani, ben ne olduğunu çözemedim hala. Hadi bakalım. Hive bu arada server. Oradan girebilir, girip oynayabilirsiniz yani arkadaşlarınıza falan da. Evet, öldü abi, G G. <laughs> Bu da çok kolaydı ya. Lucky. Şanslı mıyım? What the fuck? Ne şanslı la? Ben mi şanslıyım? <laughs> Ben şanslıymışım. Neyse, bir tane daha girelim. Çok güzel bu arada. Aynı kişilerle bakalım şimdi kimin şanslı olup olmadığını göreceğiz. Açalım aga şunu.
Bakalım bakalım. Abi ne bu ya? Spawn spawn yazıyor. dört dört bir iki iki üç dört dört bir gönder. <laughs> Neyse. Bu T N T atıp da patlatabiliyorsunuz bu arada. Adam da def-, bayağı taktiksel oynuyor şu an. Daha demin aldık diye böyle bir tryhard yok ya. Tryhard oynama bro. Yani daha demin tryhard oynamadan aldık seni. Hah, G G ne oldu? Atlayayım mı la? Atlayayım mı gençler? İlla adamı kesmek için atlayayım mı? Yok artık. What the fuck? Abi adam taktik biliyormuş ya. Ah, gene düşersin. Adama bak. Sen adam mısın kardeş? Yine düşürürüz. Yine düşürürüz. Yine düşürürüz. Bildiğin düşürürüz yani. Hadi çıksana lan yiyorsa şimdi. Şimdi çık oğlum. Şimdi çık lan. Allah. Ne patladı lan? Beyler atlayayım ya. Böyle sıkıcı oluyor ya. Atlayayım mı? Atlıyorum ya abi, abi çok sıkıcı oldu cidden bak, adam altta ben üstte, ben bir bok yapamıyorum şu an. Ee, atlıyorum üç iki atladım. Suya düşüyordum lan, neyse abi şöyle cidden çünkü eğlencesiz oluyor ya, adam düşmüyor falan filan. Ölsem de atacağım zaten. Zaten abi eğlence için oynuyoruz zaten ya. G G. Bu sefer de mi Lucky? Lucky yazsana, Allah için Lucky yaz. Komik yani bu. <laughs> Noob yazdı bu sefer ya. <laughs> Çıldırıyor bu. <laughs> Çıldırıyorum neyse. Bak duel attı adam, böyle duel atıp atıp girebilirsiniz hayvan size. Güzel neyse, bugün böyle yani kısa çektim, bir dahakine böyle daha uzun çekebilirim neyse. Ee, şu server'ın I P'si de buydu galiba. Nokta com muydu, I M C nokta net miydi, com olması lazım, bilmiyorum. Heh, şurada yazıyormuş lan, play I M C nokta com'muş. Şuymuş. Neyse işte böyle güzel. Ee, değişik bir bir v bir yani bir v bir spleef. Aynen spleef'in bir v bir olanı. Neyse beni izlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğendiyseniz like olmayı unutmayın. Hoşçakalın ve bay bay.